Ne yaptın Bülent? Var mı bir durum?
Abi götür bu adamı buradan. Az önce yanına indim, inmez olaydım. Abi herif debelenip duruyor. Çözer elini kolunu, bu tutamayız burada.
Götüreceğim. Tamam. Tasalanma.
Pasaj tenha ama Yalçınlar falan henüz kapamadı, haberin olsun.
Tamam hadi. Hadi kalk gidiyoruz. Hadi. Lan. Nereye lan? Şimdi gidiyoruz. Ne dediysen bir bir anlatacaksın. Tamam mı? Yürü.
Şimdi ben kraliçeyim, sen de benim kızımsın, tamam mı hala?
Hı hı.
İşte bitti.
Kraliçem, çok merak ediyorum. Aynaya bakabilir miyim?
Sabırlı ol kızım. Biraz da ben süreyim.
Ay, ay, ay. Çok güzel olmuş.
Gel kızım.
Geleyim kraliçem. Evet. Buyurun.
Ee, anlat bakalım prenses, ne yaptın bugün? Ama prensi anlat.
Bugün sarayda prense rastladım. Yakışıklı mı yakışıklı. Güçlü mü güçlü. Ama biraz huysuz.
Üzülme prenses kızım, sen de katır gibi inatçısın.
Aa, sen nereden çıkardın bunu?
Babaannem senin için öyle diyor babama. Babam geldi.
İzin verin kraliçem, ben açayım sarayın kapısını. Ne işin var senin burada?
Bu babam değil.
Niye buradasın?
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Bana bir iki dakikanızı ayırabilir misiniz? Lütfen. Çok önemli.
Bir tanem sen içeri geç, ben geliyorum. İnşallah yine saçma sapan bir şey için rahatsız etmiyorsundur beni.
Sadece iki dakika.
Ya.
Aa, ne yapıyorsun sen? Kim bu adam? Ne işi var burada?
İşte kıza saldıran Emin'in bıçakladığı insan bu. Şimdi suçunu itiraf edecek size. Konuş.
Ya sen manyak mısın ha? Eşkıya mısın? Burası ne adliye ne de karakol. Bu yaptığın yasa dışı. Ben şu an burada sıradan bir vatandaşım. Sen hangi hakla bu adamı alıkoyuyorsun?
Kızı korumak için.
Ne hakla?
Bana yapmadığı eziyet kalmadı.
Derhal çöz bu adamı. Çöz diyorum sana, çabuk. Çöz ellerini. Yoksa şimdi polis çağırır seni tutuklatırım.
Hakim Hanım çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Bu adam suçlu.
Asıl sensin suçlu. Sen kimsin ki hüküm veriyorsun? Bu yaptığın suç, beni de bu suça alet etmeye çalışıyorsun. Tek kelime daha duymayacağım. Çöz şu adamın ellerini. Çöz dedim sana.
Çok büyük bir hata yapıyorsunuz Hakim Hanım.
Git buradan. Salih Efendi. Sen benim evimin adresini nereden biliyorsun? Sana soruyorum. Sen benim evimin adresini nereden biliyorsun?
Adliyeden tabii ki Hakim Hanım.
Kim söyledi?
Şimdi kimseyi zor durumda bırakmak istemem.
Adliyede adres olarak burası yazmıyor. Yalan söylüyorsun. Sende bir şeyler var. Bir şeyin peşindesin. Ne olduğunu bilmiyorum ama öğreneceğim. Allah kahretsin, başımı belaya sokacağım.
Ne oldu hala?
Tanem. Yok bir şey, sen merak etme, tamam mı?
Prens bu mu?
Prens o olur mu hiç? Masalda bir tane gulyabani vardı, bu o işte. Ama ben kovdum onu, sen hiç merak etme, tamam mı? Hadi kraliçem gel yemek yiyelim.
Yaşasın.
Hadi gel. Git buradan. Git.
Gir içeri. Gir.
İmdat! İhsan abi, ne olur abi ver anahtarı. Abi yapma.
Hayırdır bacım? Emin abilerde vukuat mı var?
Evlerden ırak, zavallı Emine. Bahtsız kızmış valla. Dün gece İhsan var ya, yukarı mahallede oturan. Emine'ye saldırmış, ırzına geçmeye çalışmış.
Nerede Emine?
Can kurtaran geldi götürdü.
Var mı bir şey?
Yok yok, namusunu korumuş, bıçaklamış deyyusu. Ama kendisi de yara aldı dediler. Ben de tam göremedim.
Sağ ol bacım.
Günaydın Feride kızım.
Günaydın Melahat abla ama ben sana kaç kere söyleyeceğim bana adliyede başkan hanım ya da hakim hanım demen gerektiğini.
Kızım yılların verdiği alışkanlık kolay mı öyle? Hem siz benim elimde büyüdünüz sayılır.
Özlem nasıl? Verdiğim kitaplar işe yaradı mı?
Yaramaz mı? Allah razı olsun senden. Ne diyor biliyor musun? Ben de büyüyünce Feride ablam gibi hakim olacağım diyor. Ee, nerede bizim baba yiğit? Göremiyorum. Artık gelmiyor mu?
Baba Yiğit kim?
Canım şu yakışıklı avukat var ya, Salih Bey oğlum.
Kovdum ben onu, başka hakimin yanında artık. Hadi Melahat abla, benim bir sürü işim gücüm var. Bırakalım artık bu lakırdıları.
Yazık olmuş.
Günaydın.
Günaydın Turgut Savcım.
Başka bir isteğiniz var mı Hakim Hanım?
Yok, sağ ol.
Müsaadenizle.
Hayrola Turgut Savcım? Bu sabah geç kaldın.
Karakoldaydım. Emin Başaran davasıyla ilgili gelişme olmuş. Bıçakladığı komşusu İhsan, Emin'in kızına tecavüze kalkmış, kız da buna saldırmış.
Emine mi? Merhaba. Durumu nasıl?
İyi toparlıyor. Ben sizi yalnız bırakayım.
Teşekkür ederim. Söyle söyle. İçinde tutma. Ben demiştim de. <laughs> Haklı çıktım de. Bana inanmalıydınız de. Çok daha kötüsü olabilirdi. Her şey senin suçun.
dokuz on yaşlarındayım. Küçüğüm daha. Bir sabah uyandığımda gözümü karanlık, pis bir kömürlükte açtım. Küçücük bir yerde. Sırtımı yere veremiyordum uyumak için. Üç gün kaldım orada. Üç gün. Farelerle, böceklerle birlikte. Beni içeri kapatan adam arada bir uğrayıp nefes alıyor muyum diye bakıyordu sadece. Önce çok korktum. Sonra öyle kinle doldum ki yemin ettim. Oradan çıkar çıkmaz o adamdan hesabı soracaktım. Bayılmışım. Gözümü açtığımda evdeydim. Bir baktım ortalık darmaduman. Meğer kan davalımız peşimize düşmüş. Eğer ben o üç günü evde geçirseymişim, şimdi yaşamıyor olabilirdim. O gün öğrendim hakim hanım. Her şey göründüğü gibi değil. Görmeden bakan göz kördür.
Peki kimmiş o adam? Seni kapatan. Yani kurtaran.
Babam.